İki tamamen zıt kadın, aşkta şansı yaver gitmeyince bir araya gelip birbirlerine Bay Doğru'yu bulma konusunda yardım ediyor. Kulağa eğlenceli geliyor, değil mi? Ama gelin görün ki işler o kadar da parlak değil. Bu tür diziler, özellikle Türkiye gibi toplumlarda geleneksel normların ötesine geçen ve ahlaki değerlerle çelişen bir anlayışı normalleştirme çabası olarak algılanabiliyor. Kameralar önünde dini ve kültürel değerleri görmezden gelerek mağduriyet algısı yaratma çabası toplumda pek hoş karşılanmıyor. Üstüne bir de yarı çıplak oyunculuk sergileyip bunu aşk diye tanıtmak haliyle iyice tepkilere neden oluyor. Umarız bu tür projelerde dini hassasiyetlere de daha fazla dikkat edilir ve belki bir özür gelir. Ama o özür de nerede? Gelelim oyunculuklara. Neden bu kadar kötü oynuyorlar? İş mi kötü? Yoksa işin doğasına mı uygun böyle oynamak? Belli değil. Sebepsiz yere çekilen sahneler, boş boş akan dakikalar. Bir de her şey o kadar yapay ki izlerken her saniye acaba bu gerçekten mi çekildi diye sorgulamak zorunda kalınıyor. Hadiseye gelirsek, o üst dudak nedir? Sanki para bantlayıp yapıştırmış gibi bir görüntü var. İzlerken on dakika bile odaklanamıyorsunuz. Çünkü o dudak dikkatinizi emiyor resmen. Ve maalesef bu da dizinin geri kalanını kurtarmıyor. Bir de Seda var. Hep aynı tip rolleri oynuyor, hep aynı ifadeler. Bir noktada neden bir drama oyuncusu olamıyorsun sorusunu sormaktan alamıyor insan kendini. Dizi için düşük beklentilere sahip olmanız gerektiği açık. Ama o beklentiler ne kadar düşük olursa olsun bu dizi o çıtayı bile aşamıyor. Sonuç mu? Lütfen Hadise ve Seda, mümkünse bu sizin son oyunculuk deneyiminiz olsun. Anılarımızda daha iyi şeylerle kalın. Bazı fenomen hesapların sosyal medyada en zekice sahneler diye öve öve bitiremediği bu dizi ne yazık ki gerçekte pek bir şey vaat etmiyor. O sahneler ne kadar abartılmışsa bir o kadar da sahte duruyor. Peki dizi gerçekten komik mi? Evet, esas oğlanın hikayesi üzerinden dönen bir romantik komedi denebilir. Hani o çok konuşulan erotik sahneler var ya, boşuna gürültü koparılmış. Video klip tadında birkaç sahne dışında öyle abartılacak bir şey yok. Hadise ilk oyunculuk deneyimi olmasına rağmen gayet başarılı bir performans sergiliyor. Duygularını aktarmada ikna edici ve bazı sahnelerde gerçekten güldürmeyi başarıyor. Seda ise, evet, bildiğimiz Seda. Genelde hep aynı rolleri oynasa da işini iyi yapıyor. Serhat Teoman ise bildiğimizin ötesinde bir rolle karşımıza çıkıyor ve oldukça etkileyici bir performans sergiliyor. Şükrü, her zamanki gibi yakışıklı, her zamanki gibi iyi bir oyunculuk ama şunu söylemekte fayda var, çok da fanatik olmaya gerek yok. Eğer dini ya da kültürel hassasiyetler bu tarz dizileri izlemeyi zorlaştırıyorsa en basit çözüm kanalı değiştirmek.
Çünkü bu dizi pek çok kişi için eğlenceli bir romantik komedi olmuş durumda. Beklentileri çok yükseltmeden sadece kafa dağıtmalık bir şeyler arıyorsanız şans verilebilir. Yine de büyük iddiaların biraz abartıldığını söylemeden geçmek zor. Dizinin ilk bölümünü sırf Hadise ve Seda'nın oyunculuklarını merak edenler için izleyenler olabilir. Ama sonuç o kadar kötü ki oyunculuğu unutun, dizi bile var mı yok mu belli değil. Resmen erkek oyuncular harcanmış. Performanslar? Hadise ve Seda için üzgünüm ama sonuç tam anlamıyla utanç verici. Yönetmen bu kadar mı dikkatsizdi? Seda'nın her zamanki gibi tek düze oyunculuğu, üstüne bir de o rahatsız edici ses tonu eklenince sabır taşını çatlatır. Hikaye desen tam bir klişe deryası. Fragmanlarda sözde erotik bir hava yaratmaya çalışılmış ama tamamen ilgi çekmek için. Peki ne oluyor? Biri çocukluk arkadaşıyla, diğeri ise arkadaşının eski sevgilisiyle birlikte olacak. Hikayenin gidişatı baştan sona belli, sıfır sürpriz. Sonuç: başlamadan geçilebilir çünkü hiçbir şey kaçırılmıyor. Zaten izleyenler için de keşke başlamasaydım dedirtecek türden. Peki bu yapım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni incelemelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.